Büyük E harfinin nasıl yazıldığını gördün mü? Birinci harekette yukarıdan aşağıya dik bir çizgi indiriyoruz. İkinci harekette yukarıdan düz bir çizgi çiziyoruz. Üçüncü harekette tam ortadan düz bir çizgi çiziyoruz. Dördüncü harekette aşağıdan düz bir çizgi çizip tarak yapıyoruz. Hadi şimdi büyük E harfini bir de birlikte yazalım. Kalemin izlediği yolu sen de parmağınla takip et. Harfin hangi çizgiler arasına yazıldığına dikkat ettin mi?